Selamlar. Merhabalar herkese.
Herkese.
Dolabımı kapatmış. Selamlar. Şimdi benden çok nefret edeceksiniz. Neden? Çünkü ben bir tane daha video çektim. Allah Allah, işe bak, gene bir sorunla karşılaştım. Bu şu anda beni çeken, bu var ya, bu videoyu kaydetmemiş. Ama rahatız. Her zaman rahatız. Çünkü problemlerle karşılaştığımızda vazgeçmiyoruz. Devam edeceğiz. Nether'a gitmiştim. Enteresan şeyler tabii ki de oldu. Hiçbir şekilde ölmedim ya da bir kaza yaşamadım. Ama eğlenceli vakit geçirmiştim. Onu kaydetmemiş. Onlardan birkaç şeyler anlatacağım hatırladığım kadarıyla. Onları da göstereceğim. Ve gördüğünüz gibi böyle garip bir <laughs> ev yaptım. Hiç böyle bir ev beklemiyordum. Yani hayalimde böyle bir şey yoktu. Ama bunu yaptım işte. Yani bilmiyorum. Aklıma böyle bir şey geldi. Bunu yapayım dedim. Merdiven de yaptım. Kolaylık olsun diye böyle çıkayım dedim. Yani hayatımda ilk defa böyle bir <laughs> ev yaptım. Çok kötüyse ya <laughs> biraz kötü olmuş olabilir. Ben beğenmedim şahsen. Ama bunu halledebiliriz. Değiştirebiliriz ufak tefek. Oy aşkım, bizi burada mı bekliyorsun? İçerisi hiç şey yapmadım. Sadece dışarıyı, yani dış tabanı sadece yaptım. İçeride bir şey yok. Onun dışında yatağımı buraya koydum ve buraya yapılacaklar listesi gibi bir şey yaptım. Bazen unutabiliyorum çünkü bir sürü yapılacak bir sürü şey var. Hatta bu listede de bile yok. Bu listeden <laughs> 10 tane 20 tane daha vardır hatta. Fakat önde planda olanlar şu anlık bunlar. Eğer ki aklıma bir şey gelirse böyle sonradan şey olanları, yani sonradan yapacak olan eşyaları, cümleyi toparlıyorum. Eğer ki bir şey aklıma gelirse, böyle misal veriyorum, tarla fikri gelirse buradaki listeden birisini, aman işte üf, yani liste yapılacaklar listesi işte, en kolaylarını buraya koyuyorum. Aklıma geliyor işte, aklıma gelmiyor buraya koyuyorum bunu yapacağım diye, ondan sonra bunu yapacağım işte. Aklıma başka bir şey gelirse, eğer o çok önemliyse bunlardan, onun yerine işte mob tarımını kaldırırım, başka bir şey koyarım, o aklıma gelen şeyi koyarım. Anladınız mı? Anlamadınız mı? O zaman baştan sarın, geri dinleyin. Bugün nedense enerjik durumdayım. Sesim de cırtlıyor. Cırtlıyor ne demek? <laughs> Cırtlıyor nedir ya? Nedir? Nedir?
Nedir? Nether'a gidelim. Ay ay, öncelikle orayı bir anlatayım. Ay ay ay, bugün mutluyum ya. Daha yeni doğmuş gibiyim. Yani ebem beni çıkarmadı ama. <laughs> Ya mutluyum işte ki baya yani mutluyum. Bilmiyorum, enerjik doluyum. <clears throat> Sakallarımı da kestirdim. Buraları değiştirdim. Böyle bir fazla şeyimiz yok. Bir de Ender sandığı aldım. Ender sandığını almak için de biliyorsunuz ki Blaze çubuğuna ihtiyacım var. Çünkü göz bilmem ne falan olayları var ya. Şatoyu buldum fakat hayatımda bu kadar şanslı hissetmemiştim kendimi. Oo, <laughs> beni atıyordu neredeyse şeytan. Yavaş kanka, tamam, bu kadar sinirlisin de. Oo, nedir ya? Ben şunu bir yanıma alayım da. Bunu hiçbir şekilde kendim yapmadım. Bunu şeylerden aldım. Adını siz söyleyin. Hadi söyleyin. Piglins'lardan aldım. Piglins'lardan bayağı bir sürü eşya çıkıyor. Onu söylemiştim zaten. Onların da tarımını yapacağım. Aa, başarımı kazanmışım ben çoktan. Güzel. İyi tamam, ben de başarımı yapmadım zannettim. Önce güneye gittim. Aynen güneye gittim. Ondan önce riski atmamak için bazı piglinlerle anlaşma yaptım. Altın verdim onlara ve onlar da bana sağ olsunlar ateş direnci iksirini attılar. Ah. Yay, attı. Güzel. Tamam, onları alayım. Ver bakayım. Tamamdır. Teşekkür ediyorum. Hiç risk almadan gördüğünüz gibi yoluma devam ettim oradan ve hiç yolu uzatmadan direkt şato buldum. Gerçekten yani hayatımda bu kadar şanslı olmamıştım. Çünkü bazı maplerde gerçekten uzakta çıkıyor. Yokluk yere. Aha, evet. Bugün nedense bayağı bir şanslıyım. Umarım sonunda kötü bir şey olmaz. Değil mi Gazçım? Tamam, özür dilerim. Şatoda neler oldu neler. Kız sen bak. Dur anlatacağım, dur dur. Bir evime geçeyim bak. Balkon da yaparım. <clears throat> Nether'da yani şatoya vardığım anda Wither iskeletleri, onlarla karşılaştım ve ilk vuruşta direkt iskelet kafatasını aldım. Güzel. <gasps> Yes, eğer ya sonunda ya sonunda eğer ya eğer sonunda. A, a. Of. Abi özür dilerim ya. Gel baba.
İlk vuruşta direkt iskelet kafatasını aldım.
İlk vuruşta direkt iskelet kafatasını aldım.
Sen iyi misin? Sanırım değil. Bunlardan çıkan bu arada Wither'lardan, Wither iskeletlerinden çıkan güzel ve nadir olan bir eşya var. Adı da Wither kafası. Wither kafatası. Aha işte burada. <laughs> Tam da bundan bahsediyordum. Korkunç, ürkünç iskelet. Fakat ben şansa 4 tane kafatası aldım. Abi bu ne? <laughs> 2 tane şu an iskeletim var. Oha. Oha ya. Oha ya. Ay. Ejderhadan önce Wither'ı öldürme şansım olabilir. Bir de şöyle bir şey var. Ben aslında ejderhayı öldürmek istemiyorum. İstiyorum ama bu kadar erken değil aslında. Çünkü şimdi ejderhayı öldürdükten sonra oradan direkt End City'ye, yani End'in şehirlerine gideceğiz. End'in şehirlerine gittiğimiz zaman da o kanadı alacağız ki çok güzel o. Yani her yere uçmak. Fakat Minecraft'ta öyle şeyler var ki, böyle numaralar var ki nasıl söyleyeyim, mesela teknolojik bakımından bakarsanız raylı sistemler var. Organik açıdan bakarsak misal vereyim, lamalar var. Lamalar, onları bir tanesini aldığın anda 5-6 tanesi peşinden geliyor, değil mi? 5-6 tanesi peşinden gelince de üstlerine sandık da koyabiliyorsunuz. O yüzden shulker kutularına o kadar erkenden ihtiyacım yok. Yani demek istediğim şu ki, bu koskoca büyük bir oyun, bu kadar seçenek varken yani bari bu seçeneklerden de yararlanmamız gerekiyor diye düşünüyorum. O yüzden yani hiç şey yapmadım, onlarla oynamadım, lamalarla. Başka şeyler de olabilir, onları ben bile bilmiyorumdur. Onları da öğreniriz hatta. Mesela uçarak dolaşmak çok güzel. Fakat şu anda Nether'ımız bile var. Eğer ki bir yer keşfedersek ve orası da uzaksa Nether'la zaten 10.000 adımlık yeri 100 adımlık hallediyoruz Nether'da. Ve oradan daha kolay oluyor. Kanadı da alıp da hemen o atı da yarı yolda bırakmak istemiyorum. Şimdi kanadım olacak ve ne gerek var yani ata, anladınız mı? Yani o yüzden o öyle düşünmek istemiyorum. Ya bu arada ben bu binaları yaparken ya bir tane montaj var. İşte time lapse diye bir montaj var. İşte onun uygulamasını indirmem lazım. Çok güzel bir uygulama. Böyle sinematik gösteriyor etrafı.
Onunla ilgili bir sürü planım var aslında. Onu bir öğrenebilsem, onu bir indirebilsem. İndirdim tabii ki de. Fakat kullanamadım. Onu hala öğreniyorum. Yani bu binaları aslında boş boşuna yapmadım. Çektim hatta. Fakat o videoları indiremiyorum. O öyle bir sıkıntım var. Onun dışında bunları niye anlatıyorum bilmiyorum. Gerçekten kendi kendime konuşasım geldi. Neyse işte atı böyle yarı yolda bırakmak istemiyorum. O aşkım benim. Daha yeni bulmuşum zaten. Hiç gezemedim onunla daha. Hatta şimdi bile gezebiliriz. Fakat bugün gezmek istemiyorum. Bugün bir şeyler öğretmek istiyorum. Ben öğretmek, evet. Ben öğreteceğim. Bu aşkımla gezmek istiyorum işte. Bu aşkımla gezmek istiyorum. O kadar elmas şeyi bile var ya. Ya baksanıza. Çok tatlıyız ikimiz de. Baksanıza şuna. Nedir'i az çok anlattım sanırım. Bilmiyorum. Bakayım. Ha, 4 tane iskeletim var. Gördüğünüz gibi Wither iskeleti. Onun dışında birazcık da Blaze çubuğu topladım. Blaze çubuğunda biliyorsunuz ki Blaze çubuğundan Blaze topları, aynen Blaze neydi? Blaze ne çıkıyor bundan? Blaze tozu çıkıyor. Tamam. Blaze tozunu da Ender incisiyle birleştirdiğimiz zaman Ender gözü oluyor. Başka ne buldum onu bilmiyorum. Ha bak şeyle gezdim. Striker'la gezdim. Striker'larla. Onlar çok tatlı ve onun sayesinde de başka bir şato daha buldum. O şatoyu fazla gezmedim. Onda sandık bile çıkmadı. O şato fazla önemli değildi o şato. Benim yakınımdaki şato çok güzel. Kuzucuk. Yavrucuk sen bunu mu seviyorsun ha? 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 Hadi bakalım. Yay! Kullanabiliyoruz artık. Nasıl hızlandırıyoruz? Sağ tıkla sanırım. Aynen. Bu teknenin ayakları var. <laughs> Şimdi bu iksir tezgahı ne işe yarıyor? Dun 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 dun. İksir. İksir tezgahı şöyle işe yarıyor ama fakat şunları yapmam lazım. Bana bir neredesin? Şöyle şunu da şöyle koyalım. Suyumuz nerede? Aynen. Suyumuz da böyle. Şimdi bunlar Allah! Cam şişe yapalım hemen. 3 tanesini buraya koyalım. Bunlar su şişesi. Tamam mıdır? Su şişesi. Öğrendiniz mi? Öğrendiniz. Su şişesi. Su şişesi ne işe yarıyor su şişesi? Hiçbir şeye yaramıyor. No effect, yani hiçbir efekti yok. Gördüğünüz gibi etkisiz diyor altında. Bunu nasıl etkinleştirebiliriz?
Birincisi zaten gördüğünüz gibi ateş direnci iksiri. Bu lavın içinde yüzebilirsiniz, dalabilirsiniz, kelebek yüzebilirsiniz. Fark etmiyor yani. O bu işe yarıyor yani. Ateşle ilgili hiçbir sıkıntınız kalmıyor. Çok güzel değil mi? Peki bunu nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Magma kremi. Magma kremini alıyoruz bu tarafa. Şatoda en önemli şey Nether yumrusu bulmak. Nether yumrusunu buradan alıyorum. Alıyorum. Nether yumrusu ilk koyacağınız eşya olmalı. Çünkü eğer ki magma kremini ilk başta koyarsanız farklı bir iksir verir ve o iksir etkisiz bir hale gelir ve hiçbir şekilde o iksiri asla kullanamazsınız. Yani üzerine bir şey de ekleyemezsiniz. Kendinizi içseniz de bir işe yaramaz. Etkisiz bir iksir olur. O yüzden ilk önce bunu hiçbir zaman kullanmayın. Fark etmiyor ne kullanacağınız. Mesela Blaze çubuğuyla da kuvvet oluyor. Kuvveti de ilk başta koymayacaksınız. Öncelikle her zaman Nether yumrusunu koyacaksınız. Hop koyduk. Neden başlamıyor? Blaze çubuğu, Blaze tozunu da sol tarafa koyun ki onun doğal ateş kaynağı. Normal şey koyamazsınız, kömür falan koyamazsınız. Bunu koyunca gördüğünüz gibi bu efekti veriyor ve kaynıyor. Puku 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 puku. Görüldüğü üzere şu anda ne oldu? Garip bir iksir oldu. Ne bu garip bir iksir? Neden garip? Çünkü ben de bilmiyorum. Niye garip iksir dediklerini bilmiyorum ama böyle işte. Yani öncelikle bu garip iksiri olması lazım ki şimdi magma kremini koyabilirsiniz. Magma kremini koymayacağım. Ondan önce hayali zarı koymak istiyorum. Hayali zar fantomlardan, yani gece havalarda uçan fakat sizin tabii ki de 2-3 gün uyumazsanız eğer havalarda spam olan bir mob, hostile mob size saldırabiliyor, size canınızı okuyabiliyor fakat sabahları ölebiliyor kendileri. Hayali zarımızı buraya attığımız zaman bizlere yavaş düşme efekti veriyor. Biz havadayken yavaş düşebiliyoruz bu iksir sayesinde. Bu da çok güzel bir özellik. Çünkü ben her zaman düşüyorum. İşte bu iksir tam da size göre. Ne bu reklamcı gibi. <laughs> Fakat bitti mi? Bitmedi. <laughs> Çok eğleniyorum şu an. Aha, kızıl tozumuz. Neyse bunlardan bir sürü alalım. Kızıl tozumuzu da alacağız. Ve bize gereken bir şey daha var. Fakat o bende yok. O zaman bir Nether'a gidip geliyorum.
Işık tozu <clears throat> ve kızıltaş tozu. Ne işe yarıyor bunlar? Ne işe yarıyor bunlar? İksirimiz hazır. 1,5 dakika diyor burada. Kızıl tozla dakikayı uzatabiliriz. Ve <laughs> görüldüğü üzere yavaş düşme iksirimiz 4 dakika ilerledi. Fakat bunu daha fazla ilerletemeyiz. Gelişim yapıldı. Yerel ne? Yerel iksirci. <laughs> İksirciyim ben. <laughs> Evet. Blaze tozu bize kuvvet verir. Kuvvet gerçekten OP. Neden OP? Çünkü bayağı bir hasar veriyor moblara. Bütün herkese bayağı, yani çok iyi bir iksir. Kuvvet iksirini kızıltaş tozu ile 3 dakikadan 6 dakika sanırım, bilmiyorum. Onu uzatabiliriz. Fakat ben onu istemiyorum. Ben daha çok zarar vermek istiyorum diyelim. Bu kuvvet 2 oluyor. Bakınız kuvvet 2 oldu. Bu kuvvet 2 gerçekten çok güzel. Çok kullanışlı. Bayağı OP. Bütün herkesin ağzını burnunu dağıtacağım. Onun dışında başka iksirler var tabii ki de. Olmaz olur mu? Zamanını uzatan eşyaları buraya koyuyorum. Tamam mıdır? İlk önce ne yaparsanız yapın, İksirde bununla başlanır her zaman. Kuvvet iksiri burada. Bu arkadaş yenileyici, canınızı yeniliyor. Hiçbir şekilde ölmüyorsunuz. <laughs> Ölüyorsunuz da yani ne kadar hızlıysa o kadar derecede şey yapıyor. Sizi yükseltiyor. Karpuz dilimi size aniden can veriyor. Yani bunun gibi zamanlı canınızı yükseltmiyor. Fakat bu sadece canınızı yükseltiyor direkt. Kirpi balığı suda nefes alma özelliği veriyor. Şeker bize hız veriyor. Mantarla birleştirdiğimiz zaman, yani göz, mantar ve şekerle birleştirdiğimiz zaman bu garip mayalı örümcek gözü oluyor. Bu mayalı örümcek gözü ise, hani demiştim ya, köylüleri iyileştirebiliriz. Zombi köylüleri. Bu arkadaş sayesinde iyileştiriyoruz ve sanırım Nether yumrusu olmadan bunu direkt koyabiliyoruz. O sırada da diğerlerini anlatayım. Tamamdır. Onun dışında bu arkadaşımız hayali zar bize yavaş düşme iksirini veriyor. Şekerimiz hızlandırıyor söylediğim gibi. Barut, o mayalı örümcek bize zayıflık iksiri verdi. Hiçbir şekilde Nether yumrusunu kullanmadan verdi bunu. Bunu uzatmaya ya da bir şey yapmaya gerek yok. Bunları kullanmanıza gerek yok. Barut ne işe yarıyor? Barutu koyduğumuz zaman bunu içeceğimiz yerde biz bunu bomba olarak kullanabiliyoruz barut sayesinde. Bakınız görüldüğü üzere bunu Atabiliyoruz. Şu anlık göstermelik. Bing. Bu zayıflık iksiri daha çok hasar almamızı sağlıyor. Fakat onun dışında köylüleri iyileştirme özelliği de var. Bu iksiri attığımız zaman ve ardından onlara altın elma verdiğimiz zaman onlar iyileşmeye başlıyor. Onların sırası gelecek. Altın havuç ne işe yarıyor? Altın havuç ne işe yarıyor? Ben de bilmiyorum. Unuttum. Şimdi bakacağım. Benim bilmediğim de iksirler var bu arada. Unuttuğum iksirler var. Onları da başka bir bölümde detaylı bir şekilde bütün hepsini topladığım zaman zaten şey yapacağım, açıklayacağım. Bu sadece böyle ön gösterimlik bir açıklama. Hem zaten bunun da bir güzel bir odasını, işte bir mekan yapacağım ona. Altın havuç sanırım görünmezlik miydi? Unuttum. Ya da şey görüş, ön görüş, aynen, görme, aynen <laughs> görmedir. Ha, aynen gece görüşü tamamdır. Gece görüşü, bak gece görüşüne mesela onu ikinci bir şekilde şey yapamıyoruz. Işık tozu ekleyemiyoruz. Yani gece görüşü 2 diye bir şey yok. Yani daha iyi görmüyorsunuz etrafı. Bunu sadece kızıl taş tozu ile uzatabiliriz. Deneyin görün. Ben hepsini denemedim. Ben deneyeceğim de hatta. O video gelecek yakın zamanda. Yakın zamanda değil. Bir söz vermeyeyim. Bir şey yapmayayım. Yani bilmiyorum ne zaman geleceği. Daha bir sürü planım var. Onları yapacağım. Güzel. Burada bitireceğim. Sonrasında köyle ilgili çalışmalara başlayacağım. Bu ödülü aldığınız için. Aa!